Evet sevgili dostlar, yeni arıza günlüklerinden herkese merhaba. Bugün elimizde e, Lenovo M seksen bir e, üçüncü nesil bir anakartımız var. E, anakartımız e, besleme, e, power taktığımızda kısa devre, kısa devre beslemesi ötüyor. E, ve kısa devreyi hangi hattan olduğunu bulduk sevgili dostlar. Evet, kısa devre hattı burada. Gördüğünüz gibi on iki volt. Şu an on iki volt kısa devre. Ve e, arıza sürekliliğini ölçtüğümüzde MOSFET'ler üzerinde gördüğünüz gibi kısa devre sevgili dostlar. Bakalım buna ne yapacağız? Arıza tespitini tek tek nereden bulacağız? Bakalım. Evet sevgili dostlar, arıza, e, arızalı parçayı bulduk. E, bu kondansatör arızalı. Gördüğünüz bu kondansatör arızalı. Şimdi bunu sökeceğiz. Ee, bakalım arıza devam ediyor mu? Kontrol edeceğiz. Evet, e, arıza parçayı söktük sevgili dostlar. Burada ölçümünü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kondansatör kısa devre. Arıza sürekliliğine bakıyoruz şimdi. Arızamız devam ediyor. Bir, bir kısa devre daha var. Bakalım hangisinden çıkacak sevgili dostlar. Evet, e, bayağı bir araştırma sonucunda sevgili dostlar, e, kısa devre çok alakasız bir kondansatörden, iki kondansatörden çıktı daha doğrusu. Şu an arıza sürekliliğimiz kesildi. Şu an normal değerleri alıyoruz. Evet, e, gördüğünüz gibi elektronik kondansatörler kısa devre yapabiliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kısa devre, kısa devre sevgili dostlar. Şu an arıza sürekliliğimiz kesildi. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir kısa devre yok. Bu kondansatörleri değiştirmekle işe devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, e, anakart üzerinde e, kondansatörleri değiştirdik gördüğünüz gibi. Ve ayrıyetten bunu değiştirmemize rağmen yine start almadı cihazımız. E, tekrar araştırdığımızda e, buradaki e, ekran kartının hemen e, bitişindeki olan e, iki yüz yetmiş bir mikrofarad e, on altı e, volt e, F B kondansatör, e, bu da kısa devre olduğunu gördük. E, bunu da değiştirerek cihazımızı e, çalışır hale getirdik. Şimdi start vereceğiz sevgili dostlar.
Evet, gördüğümüz gibi şu an anakartımız faal bir şekilde güzelce çalışıyor. Ee, bu tip arızaları araştırırken sevgili dostlar özellikle ama özellikle arıza sürekliliğine dikkat edin. Ee, kondansatörler, hiç ummadığınız kondansatör kısa devre yapmış olabiliyor. Ee, kuruma yapmış olabiliyor ve e, tamamen kısa devreye düşmüş olabiliyor. Komple anakartı susturuyor e, ve voltajın yükselmesine e, ve diğer parçalara zarar verebiliyor sevgili dostlar. Evet, bu iş bu, bu cihazda e, gördüğümüz gibi üç tane elektronik kondansatör ve bir tane de mikro pol kondansatör arızalı olduğunu gördük ve bunları değiştirerek arızanın sorununu giderdik sevgili dostlar. Ee, kısa bir videoydu. Ee, değiştirme esnasını size çekemedim çünkü tek başıma olduğum için ee, yardımcı kameramanım yok maalesef. Sevgili dostlar, ee, herkese teşekkür ediyorum. Ee, arızasız günler diliyorum. Ee, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Bol şanslar.